Satan da satılık zaten.
Var ya kaç kez yakmayı düşündüm şu dükkanı bir bilsen.
Namussuz için çok hafif bir ceza. Onu en zayıf yerinden vuracağım. Bütün yaptıklarını ödeyecek.
Hayatıyla mı?
Şerefiyle. Namusu ve şerefiyle.
Ay! Ay!
Korkacak bir şey yok Zeliha Hanım, korkmayın, benim.
Sadullah Bey. Ah Sadullah Bey. Ay hoş geldiniz. Kusura bakmayın böyle ev haliyle. Ee, buyurun buyurun Allah aşkınıza. Hay Allah ya.
Size getirdim.
Ah çok naziksiniz. Teşekkür ederim. Ben kahve filan şey yapayım.
Canım.
Vallahi habersiz geldiğiniz için kusura bakmayın.
Bırakın şimdi bunları Zeliha Hanım. Ben yabancı mıyım?
Ah çok güzel.
Sizinle sohbet etmeye geldim. Dediler rahatsız, hemen koşup geldim.
Ya öyle yani rahatsızlandım ama işte bilmiyorum ne oldu.
Aslına bakarsanız benimkisi hem ziyaret hem ticaret. Şu ev meselesini nihayete erdirelim diye geldim. Müşteri sıkıştırıp duruyor. Ne yapsak acaba Zeliha Hanım? E, bu işi bir an önce halletsek diyorum. E, oğullarınız annem bilir diyor. E, malum tapu sizin üstünüze.
Vallahi ay ne desem ben şimdi ne söz verdiğimi de unuttum ama Bir Hasan'a mı sorsak?
Aa, o karışmaz böyle şeylere biliyorsunuz.
Doğru, karışmaz vallahi.
Herkes kararı size bıraktı. Bizim evde annem ne derse o olur diyorlar. Şu noteri getirsen bir gün vekaleti benim üstüme yapsak artık. Ha?
Vallahi bilemedim ama... Yani bir hayrını da görmüyorum ben o evin. Ama satayım gitsin.
Değil mi ya?
Değil mi? Satayım, satayım. Hem zaten Allah aşkınıza üç günlük ömrümüz var.
Ya ya.
Satayım, satar gezeriz.
Zeliha Hanım maşallah sağlığı yerinde. Aklı başında. Hem evi satmayı da çok istiyor. Ben bir noter getirip vekaleti üstüme aldığımda sorun kalmayacak. Ancak senin sağlam raporu vermen gerekiyor.
Bakın, az önce de söyledim. O durumdaki bir hastaya eğer aklı başında raporu verirsem mesleğim biter. Hapse girerim.
Senin zarar görmemeni sağlayacağız doktor. Merak etme sen. Sen bir düşün. Günü geldiğinde konuşuruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.